Şimdi Türk spor medyasının belki de cevabını veremediği iki tane soru var cevabı. Bir, Sercan Yıldırım potansiyelini tamamlasa gerçekten ne olurdu? İki, Sercan Yıldırım mı, Rooney mi? <laughs> Bu sorunun cevaplarını bekliyorduk.
Bu soruya sürekli zaten hem yaşça küçük çocuklar tabii o dönemde çok şey olmasalar da tabii babaları işte abileri hep izletmiş ve göstermiş, anlatmışlar. Bursaspor'un, yani Bursaspor camiasının en sevdiğim, işte okula gidiyorsun. Gerçekten de işte atkılar, formalar, sürekli o babadan oğula geçen, hani nesilden nesile geçen bir tutku Bursaspor. Yani Bursaspor camiası bu şekilde sürdürüyor. İşte 40 bin kişi 3. ligde oynamak gerçekten de kolay değil. Ve Bursaspor gün geçtikçe Bursaspor sevgisini çocuklara okullarda aşılayan bir camia. O yüzden de Sercan mı Rooney mi sorusuna her zaman sen ne diyorsun diyorum ben de. <laughs>
Cevap ver.
Ben Sercan derim ya şimdi Rooney'e cevap vereceğim.
<laughs> Bu dakika öyle demen lazım en azından.
Yarın bir gün Sercan'la yine telefonlaşırım.
Yani ben her zaman şunu söylüyorum. Diri bir Sercan mı? Hani bitik bir Rooney mi? <laughs>
Bu arada bu sorunun cevabını niye alamadık? Çünkü Rooney iki maçta da belki de korktuğu için de olsa gerek bu sorunun cevabını kendisi verdi aslında Sercan Yıldırım.
Öyle diyelim. <laughs> Eyvallah.
İki maçta da oynamadı. Karşılıklı oynamak isterdin herhalde Rooney ile.
Tabii yani büyük oyuncularla oynamak her zaman vizyon katıyor, değer katıyor. O yüzden keşke oynayabilsek. Giggs'e karşı da çok oynamak istedim. Giggs de kadrodaydı bu arada. Bir türlü oynayamadım ona.
Scholes'a karşı oynadın o maçta.
Scholes, Fletcher, Van der Sar. Yani resmen PlayStation'ın ilk zamanlarındaki Van der Sar'a karşı oynadığımı, yani çok büyük bir duygu.
Ki yani şunu da düşünmek lazım biraz. Süper Lig şampiyonluğu zaten çok tahmin edilebilir, düşünebilir bir durum değil. Şehre Manchester United'ın gelmesi de hani çok normal bir durum değil. Ve ama gelmesini sağlayanlar da sizlersiniz bir yandan.
Evet.
Yani işte Şampiyonlar Ligi'nin atmosferi çok farklı. Müziği başlı başına zaten bir olay. O organizasyonun basın toplantısı, antrenmanı, her şeyi çok büyük bir organizasyon. Bunu biz yaptık demek oyunculara neyi sağladı, neyi getirdi size, nasıl bir özgüven getirdi?
Vallahi açıkçası ilk o yani takımlara geçtim, o Şampiyonlar Ligi müziğinin Bursa'da dalgalanması bir kere ben ağladım. Yani maçın içinde ilk maçta bir yedek oturmuştum. O maç çok üzgündüm. Gözyaşlarıma hakim olamadım. Çünkü hem genç yaştayım. Bu duyguyu erken yaşta tatmak gerçekten de çok önemli bence bir genç oyuncu olarak. Bence itici bir güç oldu. Sonrasında zaten bence üçüncü olsak da bir sonraki sene ligde bence Şampiyonlar Ligi'nin çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Şehre bir kere çok büyük katkısı olduğunu düşünüyorum. Sonrasında da işte UEFA olsun vesaire sürekli bir katıldığımız söz konusu ve bence bir hava getirdi. Ama işte Bursaspor'un da buralara gelmesini de acaba kötü mü ettik de şampiyon olduk bir yandan? Akıllarda soru işareti kaldı. Çünkü bu hale gelmesini acaba şımardık mı? Cami olarak rehavete mi kapıldık? Gerçekten de bunun bir dalgası olduğunu da düşünüyorum.
Siz ne dersiniz Bursa'nın şampiyonluğu, yani tabii ki Türkiye'ye bir yenilik getirdi ama bu gözle hiç bakmış mıydınız?
Evet, daha önce de benzer bir açıklamasını biliyorum Sercan Yıldırım da ben katılmıyorum. Aslında Bursaspor'un düştüğü durum Türkiye'de benim sıklıkla futbol konusunda vurgulamaya çalıştığımın en tipik örneği. Türkiye'de futbol yöneticilerin oyunu. Yani bu oyun Ertuğrul Sağlamlara, Sercan Yıldırımlara, işte Ömer Erdoğanlara bırakılsaydı ya da belki merhum İbrahim Yazıcı'nın ömrü vefa etseydi de denilebilir buna. Çünkü o büyük bir kısmet de aynı zamanda Bursa şehri içinde.
Evet.
Sonrasında Bursaspor hazır başarılıyken, belki onu vurgulamaya çalışıyorsun, belirli bir potansiyele ulaşmışken yöneticilerin oyunu dediğimiz bu futbolda futbolu kendine araç edinenler çok daha güzel nemalanmış oldular.
Evet.
Yani çok ciddi satışların yapıldığı, çok ciddi gelirler.
Yemin ediyorum ağzımdan <laughs> aldın.
Yani aslında öyle oldu.
Kesinlikle. Çok çok doğru.
<clears throat> Çok doğru söylüyor Ufuk Kağan. Yani şimdi şampiyon oluyorsun. Şampiyonlar Ligi'ne katılıyorsun. Aslında kulüp müthiş bir gelir kapısını da aralamış oluyor. Ardından aslında bunun sorumluları belli. Şimdi burada tekrar aynı şeyleri konuşmaya gerek yok. Yani adım adım Bursaspor'un nasıl dibe vurduğunu hepimiz canlı olarak izledik. Canlı şahidi olduk. Dediği gibi Ufuk'un da yani işte Türk futbolunun tipik örneklerinden bir tanesi işte yani yöneticilerin oyuncağı olması. Aslında çok önemli bir fırsat eline geçmişti Bursaspor'un. Yani Bursaspor bu ivmeyi doğru yatırımlarla ayağını yorganına göre uzatarak devam ettirebilmiş olsaydı bugün Bursaspor belki bir şampiyonluk daha kazanırdı. Avrupa'da çeşitli başarılar elde ederdi. Başarı derken kupa kazanma değil ama işte bir çeyrek final olurdu, bir yarı final olurdu. Yani bir süreklilik elde edebilecek aslında fırsat ayağına gelmişti Bursaspor'un ama yanlış harcamalar, kulübün bir anda hiç hak etmediği bir şekilde yani inanılmaz bir borç batağının içinde sürüklenmesi.
Çok vardı.
Yani şu andaki Sayın Başkan gerçekten ben uzaktan takip ediyorum tabii, camianın içini çok iyi bilmiyorum ama o müthiş bir yardım kampanyası, ondan sonra Bursalıların takıma sahip çıkması, çünkü bir camia kültürü de var Bursaspor'da.
Muazzam.
Dolayısıyla şimdi tekrar o kapıyı araladı Bursaspor. Geri döndüğü zaman aynı hataları tekrarlamazsa Türkiye'nin en büyük camialarından bir tanesi. Sonuçta şampiyonluk kazanmış bir kulüp ve arkasındaki taraftar desteğini herkes görüyor. Yani 3. ligde 40 bin kişiye oynamak yani inanılmaz bir şey.
Zaten Ali abi o 40 bin kişi olmasaydı şu an Bursaspor Çanakkale Dardanelspor'la aynı kaderi yaşayacaktı.
İnanılmaz.
Açlık grevi yapan Denizlispor'la aynı kaderi
Evet.
Evet.
yaşayacaktı. Şu an Bursaspor'u ayakta tutan şahıslar değil aslında, kitlesi, taraftar.
Kesinlikle öyle.
Yoksa ekmek arası yapılmıştı zaten Bursaspor.
Tabii.
Tabirimi mazur görsünler. Bursaspor'un büyük taraftar, yani Bursa'da yaşayan insanın Bursasporlu olması sebebiyle bu kulüp yeniden potansiyeli hatırlatılarak yeniden bir proje üretilerek devam ediyor. Aslında bu konu defalarca yaşadığımız ve defalarca daha yaşayacağımız, asla da konuşmadığımız, niyeyse de konuşmaktan kaçtığımız bir konu. Futbolun böyle bir tarafı var. Bak geçen hafta Samsunspor'un başkanı var ya, sadece Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarından önce konuşan. <laughs> Televizyon kanalı şunu söyledi. Bence manşet oydu. İnsanlar başka yere manşete taşıdı. Bence oydu. Dedi ki ben futbola girmeden evvel Ali Koç'tan randevu alamıyordum. Sıraya giriyordum. Şimdi gece yarısında telefonla konuşuyorum dedi. Şimdi burası öyle bir alan. Şimdi bu alana futbolu oynamak için değil girmezseniz
Kart vizit.
Evet.
Bursasporlara yazık oluyor. Aslında bütün mesele o.
Kesinlikle öyle.
Çünkü elimde Sercan Yıldırım gibi bir potansiyel varsa, dışarıda da onu almak isteyen kulüpler varsa tezgah açılmıştır.